Ortak doğal kaynaklarımızın verimli yönetimi bu amaca ulaşmada önemli hedeflerdir. Dünya nüfusunun büyük bir kısmı hala, kendi temel ihtiyaçlarını karşılamaya yetmeyecek düzeyde düşük tüketime sahiptir. Daha verimli üretim ve tedarik zincirlerinin yaratılmasında, satıcı ve tüketici düzeyinde küresel kişi başına gıda atığının yarı yarıya azaltılması da çok önemlidir. Bunun yapılması, gıda güvenliğini artırabilir ve kaynakları daha verimli kullanan ekonomiye doğru geçişi sağlayabilir.
Alo. Hemen çıkayım abi. Tamam, geliyorum. Üf ya, bu yemekler de israf olacak ama neyse.
Dünyada her gün 5 milyona yakın ekmek ve her yıl 18 milyon tonu aşkın sebze ve meyve çöpe gidiyor, 820 milyona yakın insan gıdaya ulaşmakta zorluk çekerken 35 milyona yakın kişi açlıktan ölmektedir. Ekonomik ve sosyal olarak harcanan emeğin ve milyonlarca liranın çöpe gittiğini söylememize bile gerek yok. İsrafların önüne geçmek için ve milyonlarca aç insanın sorununu çözmek için ihtiyacımız kadar yemeli ve almalıyız.
Ağaçlar dünyamızın en önemli kaynaklarındandır. Bildiğiniz üzere kağıtlar ağaç kesilerek üretilir. Kırtasiyemizde de yanlış çıkartılan çıktı ve fotokopi kağıtlarını müsvedde olarak ayırıp boş sayfalarını da kendi işlerimizde kullanıp israfı en aza indirmeye çalışıyoruz.
Kağıt yenilenebilir bir kaynak olarak sınıflandırılabileceğin, kağıt endüstrisinde geri kazanım çok önemlidir. Kağıt dönüşümünde elektrik, enerji, akaryakıt, su ve alan tasarrufu sağlar. Unutmayalım ki atık kağıttan kağıt üretmek mümkün, çöpe atılan her atık kağıt geri dönüşü olmayan yola girer.